Türk kahvesi lezzetinin yanı sıra sağlığa olan faydalarıyla oldukça popüler bir içecektir. Pişirme tekniği nedeniyle diğer kahve türlerine oranla kahvenin faydalarından çok daha fazla yararlanılmaktadır. Yapılan son araştırmalarda sabah kahvaltısından hemen sonra içilen bir fincan Türk kahvesinin vücuda inanılmaz faydalar sağladığı kanıtlanmıştır. Türk kahvesi içmek hangi hastalıklara iyi gelir hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Türk kahvesinin faydaları nelerdir? Türk kahvesi yağ yakımını hızlandırır. Kahve, fazla kilolarından kurtulmak isteyen kişilerin amaçlarına ulaşmalarına yardımcı olabilecek oldukça değerli bir besin türüdür. Bunun nedeni metabolizma hızını önemli ölçüde arttırarak yağ yakımını hızlandırmasıdır. Vücutta bulunan yağların parçalanmasına ve ortaya çıkan serbest yağ asitlerinin enerji üretiminde kullanılabilmesine yardımcı olmaktadır. Kahvenin bu özelliğinden yararlanmak için kahvenizi kesinlikle şekersiz hazırlamalısınız. Türk kahvesi enerji düzeyini arttırır ve zekayı güçlendirir. Kahvede bol miktarda bulunan kafein adlı bileşen tüketimi ardından hızla kana karışarak beyine ulaşır. Burada üretilen ve uykuya neden olan hormonları durdurmaktadır. Kahve uyanıklığı arttırır, enerji düzeyini yükseltir. Bu sayede gün içerisinde hissedilen yorgunluğu önler. Beyindeki bu etkisi sayesinde kahvenin genel anlamda bilişsel fonksiyonları iyileştirdiğini gösteren pek çok bilimsel araştırma mevcuttur. Türk kahvesi kansere ve kardiyovasküler hastalıklara karşı koruma sağlar. Kahve, antioksidan içeriği oldukça yüksek olan bir besindir. Düzenli olarak Türk kahvesi tüketen bireylerde karaciğer kanseri başta olmak üzere birçok kanser türüne yakalanma riski önemli ölçüde azalmaktadır. Hücre yapısını koruyan kahvenin aynı zamanda diyabetten korumaya yardımcı olarak yaşam kalitesini arttırdığı literatürde bulunan birçok araştırmada mevcuttur. Türk kahvesi bizi Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara karşı korur. Nörodejeneratif hastalıkların önlenmesi konusunda oldukça etkili olduğu bilinen kahve, düzenli olarak tüketildiğinde Alzheimer hastalığının görünme olasılığının %65'e kadar azalttığı, ayrıca Parkinson hastalığının da görülme olasılığını %30 ila %60 civarında azaltabileceğini gösteren birçok bilimsel araştırma literatürde mevcuttur. Türk kahvesi antrenman yapan insanlar için oldukça önemlidir. Kahvede bulunan kafein, adrenalin hormonunun üretiminde önemli bir artışa neden olur. Bu hormon korku ve heyecan durumlarında artan ve insan vücudunu yoğun fiziksel efora hazırlayan bir hormondur. Bu neden ile kahve tüketiminin ardından fiziksel performansta önemli bir artış gözlenir. Spor faaliyetleri ile ilgilenen sağlıklı bireylerin spor salonlarına gitmeden yaklaşık yarım saat önceki süreçte sade kahve tüketmeleri onların performansını yüksek derecede arttıracaktır. Peki Türk kahvesinin zararları nelerdir? Kahvenin bilinen herhangi bir zararı bulunmamaktadır. Ancak 1-2 fincan olan ideal tüketiminin çok üstüne çıkılması belirli sorunlar yaratabilir. Bu sorunların çoğu kahvenin faydalarının çok içilmesi sonucunda normalin üstüne çıkması nedeniyle oluşmaktadır. Örneğin vücuda enerji veren kahve çok tüketilmesi halinde geceleri uykusuzluk yapabilir. Bununla birlikte iştahsızlık da kahvenin aşırı tüketimi sonucunda oluşabilecek yan etkilerden biridir. Ayrıca fazla Türk kahvesi tüketmek gastrit, ülser, reflü gibi mide hastalıklarını tetikler. Özellikle aç karnına Türk kahvesi içmek hazımsızlık şikayetlerinin artmasında rol oynayabilir. Türk kahvesi yeterli miktarda ve düzenli olarak kullanılırsa içerisinde yer alan yararlı bileşenler sayesinde ruhsal ve bilişsel fonksiyonlar başta olmak üzere genel olarak sağlık durumumuzu iyileştirmeye yardımcı olur. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kahveyi ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.